Huggy Wuggy şans bloğu vs Bebek Sonic'in şans bloğunu kapıştıracağız. Seç şans bloğunu.
Bana katıl küçük zombi. Huggy Wuggy'yi durdurabiliriz birlikte.
Bize katıl küçük zombi, bize Huggy Wuggy kazanacak.
Ben Bebek Sonic'i seçiyorum. Onun şans bloğu kazanır. Anne o zaman ben de Huggy Wuggy'yi seçtim.
Ulan zombi baba, sana hiç güvenmiyorum ama beni yüzüstünde uğratma, anladın mı?
Anne merak etme lan sen Huggy Wuggy. Biz kazanacağız. Aha da kırdım. O ne öyle Japon balığı çıktı lan şunu. Şuna baksana. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
Aferin küçük zombi, zırhı bulmuşsun.
Anne Huggy Wuggy bana bir kılıç ver lütfen. Anne domuz binicisi köylü. İndirin lan beni buradan, indirin. Anne kurtaracağım seni. Lan oğlum ne yapıyorsun? Hayır. Anne kurtaracağım diye onu attın aşağı. Domuzlar çıldırdı baba, ben ne yapayım? Haklısın oğlum, sen de elinden geleni yaptın. Anne endirincisi çıktı güzel. Anne o ne öyle zümrüt. Ne bir kılıç var anne TNT.
Ulan zombi baba ne yaptın sen? Aa!
<laughs> Lan ne yapıyorsun? Anne görüşürüz. Yapma dur. <laughs> Ne oldu? Demek bensiz karşıya geçersin görürsün sen şimdi. <laughs> Bir yürü git oğlum. Ana dev şans biliyor, lütfen güzel bir şey. Ana gene TNT çıktı la. Çıkartmasana TNT. Ana ben ne yapayım, ne yapayım, çıkıp çıkıp duruyor.
Zombi baba sana kılıç vereceğim, kız sen şans milyonu.
Ana kılıç aşağı düştü lan. Easy easy, kılıcı yok ki. Sen birazdan görürsün al sana. Lan dur, ne yapıyorsun ha? Al sana kötü şans büyük iksiri. Lan zombiler saldırın ona. Ana ne yapıyorsunuz la?
Ulan zombi baba saldıramıyoruz ki la.
Ana yok edin küçük zombi. Kimse beni yok edemez. Ben kazıkçı köylü, kazıklanmak isteyen. Anne ben kazıklanmak istiyorum da. Lan ne yaptın? Aa! Seni kazıklayacaktım ama kurtardım seni. Manyak mısın da sen, ben belki de kazıklanmak istiyordum. Huggy Wuggy artık bana kılıç ver dedim de apo elmas kafalıkla pantolon güzel. Hani şuradan bir kurtulmam lazım. Tamamdır. Apo bu ne lan?
Ne çıkacak anne, bir sürü imam oldu. Al sana. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar küçük zombiye ne yaptığımı? Lan bir daha bana öyle kötü iksirler atma, tamam mı? Anne tamam da tamam, ah bu öleceğim la.
Zombi baba küçük zombiyle konuşacağına kırsana şans bile onu.
Hadi küçük zombi hadi. İlk senin bitirmen gerekiyor.
Bitireceğim bebek Sonic, sen merak etme. Anne bana da bir türlü kılıç çıkmadı gitti. Lan Bob git lan buradan.
Zombi baba
Yiyeceğim seni.
Ana yürü git de şuradan Bob. Abo gene kötü iksir çıktı. Uzak dur lan benden. Durmazsam ne olur aysana. Al bakayım. Hayır. <laughs> Lan bir daha iksirlerden atayım deme sakın. Artık seninle kılıç istiyorum Huggy Wuggy. Ana kedi verdiler la, kediyi ben ne yapayım? Hadi be. Anda kuyu. Bismillahirrahmanirrahim. Lan TNT çıktı. Aa! Aa! <laughs> Senin yüzünden az kalsın düşecektim. Anne ne yapıyorsun la? Şimdi karşıya ulaştım. Lan sen nasıl geldin buraya? Oğlum elimdeki Ender İnci'nin sayesinde geldim ana. Lan Huggy Wuggy. Allah seni kahretmesin. Bir kılıç ver ana, gene Bob çıktı la, yürü git la.
Zombi baba kırmaya devam et. Az kaldı, vereceğim sana kılıç.
Daha bu kerizden kılıç bulamadı lan, küçük zombi kendini çıkardı oradan.
Ana nulilla. Ana seni kurtaracağım. <laughs> Az kalsın ölecektim lan, nerede kaldın? Ana elimden geleni yaptım la. Son anda kurtardım seni. Ulan Huggy Wuggy sonunda kılıç. Aha da arkadaşlar görüyorsunuz kılıcım oldu. Şimdi işim bitti. Asıl senin işin bitti Aysana. Lan dur. Asla aşağı inmene izin veremem baba. Lan Nuri'yle kafam bulanıyor. Allah önümü göremiyorum ahanda. Şans kılıcı. Lan neydi o ahanda burada. Şimdi işte işim bitti. Gel lan buraya. Lan yaklaşma bana bak. Vallahi öldürürüm seni. Lan git lan şuradan. Ahanda vallahi aşağı ulaşan ben oldum. Saldırın oydum.
Saldırıyoruz küçük zombi ama zombi babanın elinde boyum kadar kılıcı var.
<laughs> Ne oldu he, ne oldu?
Lan sen. Lan ben anda kafana bir tane vururum öyle. <laughs> Öyle de paketlerim seni. Bir daha arkamdan saldırırsan var ya seni fena ederim ha. Yürü git lan onunla.
Ben büyük yaşlı zombiyim.
Ana yaşlı zombi ne işin var la senin burada? Sen daha ölmedin mi?
Yok bir ayağım çukurda. Aa.
Lan ne yapıyorsun sen orada oğlum, manyak mısın la? Hadi be huggy wuggy güzel bir şey ver la bana, ana cadı git lan buradan. Yarasalarım saldırın şu zombi babaya. Lan şu yarasalardan da önümü görmüyorum lan öyle. Ana yer patlıyor. Buradan da bir şey çıkmadı. Lan onu lan hayır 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 lan lan lan. Aa! Easy kafasına üç düştü. <laughs> Bir de dalga geçiyor. Sen şimdi bittin. Aha değdirici gücü kullanma zamanı. Uaa! Lan hileci sen nasıl karşıya geçtin? Sen ezik gibi kalırsın orada. Lan yaşlı zombi gene mi sensin lan, git lan buradan.
Lan zaten bir ayağım çukurda lan, dur lan dur anlatacağım var.
Lan yürü git de sen ne anlatacaksın ki la? Ah bu onu izle. Geliyorum, bekle beni orada. Ana sen nasıl geldin la? Ah bu arkadaşlar ilk benim bitirmem lazım. Senin ulaşmana asla izin vermem baba, duydun mu? Yürü git oğlum lan yaşlı zombi, bıktım lan senin, çık git artık hayatımdan.
Ben git demeden gidemezsin zombi baba.
Anne ne oluyor la? Yaşlı zombi dur diyor. <coughs> Ulan yaşlı zombi senin yüzünden bir türlü ulaşamadım. Lan ne yapıyorsun la? Kurtlarım saldırın babama. Yürü git la ana bir sürü ölü at. Aa! Ne oldu ya? Ne oldu, ulaşamadın mı? Sen şimdi görürsün. Şimdi indiricisi gücü zamanı. Sonunda kulemi inşa etmeyi başardım. Ana! Lan bu kulede ne? Dur bakayım şu sende. Aa, bu altın mı? Lan dokunma onlara, onlar benim. İyi yemedik la. Arkadaşlar sona ulaşmam lazım. Çok az bir şey kaldı. Ulaşamayacaksın. Görürsün sen o anda. Lan indirincisi patlasana artık. Hayır. Aa! Easy ulaşamadı ki. Sen şimdi görürsün. Aa! Ah, dolaştım.
Çocuklar durun, savaşmayın.
Lan Nurilla! Lan yeter, dur artık. Zombilerim saldırın babama. İnan Nurilla, bana niye saldırıyorsunuz? Lan çekil şuradan. Ana daha kırmadığım şans bloklarım var arkadaşlar. Aha da onları da kırdım. Son sözünü söyle.
Savaşmayın, arkadaş olun.
Ana ağaç adam ne diyorsun lan, ne dizle?
Zombi baba yanıma gel.
Huggy Wuggy şimdi ne yapacağız ana? Küçük zombi çok güçlü.
Küçük zombi, şimdi sana anlatacaklarımı iyi dinle. Zombi babayı 3 kere yenmeliyiz, anladın mı?
Anladım bebek Sonic, sen hiç merak etme, yeneceğim onu.
Şu hınzırları gördün değil mi zombi baba? Hadi gücünü topla ve savaş.
Sen merak etme Huggy Wuggy, senin için kazanacağım. Gel lan buraya. Asla kazanamayacaksın. Ha, karanlık saldırı. Anne önümü görmüyorum la. Ne desin? Buradayım. <laughs> Giremez ki. Anne arkamdaymış. Allah sana. Yenemezsin diyorum baba. 1-0. Sen var ya sen bitti şimdi. Allah geber. Zombilerim sadece lan babama, bana değil ona. Allah geber. Anne hala öldüremedim. Ah, 1-1. Sen bittin baba, gel lan buraya, göreceksin gününü. Asıl sen göreceksin. Aa bu ne lan? <laughs> 2-1 2-1.
Zombi baba kaybetme. Küçük zombiyi yen.
Ana yeneceğim. Allah kafama yıldırım çaktırdı. Aa, geber lan. Beni yenemezsin diyorum sana baba, anlamıyor musun?
Küçük zombi ne yapıyorsun ha?
2-2 onu yen zombi baba.
Gel lan buraya. Allah sana yendim 3-2 3-2.
Küçük zombi ne yaptın sen? Kaybettik.
<laughs> Elimden geleni yaptım bebek Sonic. <laughs>
Biz kazandık zombi baba biz.
Hile valla biz kazandık. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda Huggy Wuggy şans bloğu ile Bebek Sonic şans bloğunu kapıştırdık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.